Merhabalar, bugün asistanımla birlikte abime kışkırtma yapacağım. Asistanım ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar e, asistanımla beraber şu an abim uyuyor. Işıktan dolayı rahatsız olmasın diye ışıkları kapatıp kışkırtmaya başlayacağım. Bu arada arkadaşlar abim sabahtan akşama kadar uyuyor. Kış ayısına, ay kış uykusuna yatmış ayılar gibi uyuyor. Ama onun yüzünden ben uyuyamıyorum. Bütün yatağı kendisi kaplıyor ve beş metrelik yatak resmen. Şimdi ben ışığı kapatıp kışkırtmaya başlıyorum. Arkadaşlar biz karar verdik. Birinci kışkırtma abimin ayağını gıdıklayacağız. Değil mi? Kamerayı ayarlayalım. Arkadaşlar şimdi televizyon izlerken uyuyakalmış herhalde. Şimdi ayağını gıdıklayacağım.
Hmm. Hmm. Bak.
Arkadaşlar şu an aşırı sıcak oldu ve arkadaşlar osurarak uyuyor. Onu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar şimdi ikinci kışkırtmayı menajerimle seçeceğiz. İkinci kışkırtmaya ne yapalım? Bilmem. Biz seçip geliyoruz. Arkadaşlar ikinci kışkırtmayı seçtim. İkinci kışkırtma e, bir tane şey gördüm. Onda e, abimin yüzüne koyacağım yastığı.
Biraz
Arkadaşlar şimdi e, rüyasında kendi kendine konuşabiliyor. Kafa sitesine sahip. Şöyle koy. Uy. Gözüme sokacaksın. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi ya uyanıyor. Oh. Abi aşırı kıpraştın ya, uyuyamıyorum. Arkadaşlar makyaj mı yapsam? Para bizde, elde bizde.
Ne yapıyorsun? Makyaj mı yapıyorsun?
Hayır ya. Arkadaşlar şimdi üçüncü kışkırtmaya geçelim. Arkadaşlar ben kışkırtmayı buldum. Eşyalar oha alıp geliyordum. Arkadaşlar ayıya bak. Ayıyla her şey deviriyor. Neyse ben kamerayı başka bir yere koysam. Şimdi Allah. Arkadaşlar şimdi benim küçüklüğümden beri güzel bir tane oyuncağım var. Abim ona çok kızıyor, kızıyor ve ondan çok korkuyor. Onun yanına koyacağım. Arkadaşlar yüzde bir milyon kişi hayvanlardan korkmaz ama benim abim korkar ve ayı kendisi. Kediler ayılardan korkar ama kedi niye benim abimden korkmuyor? Çünkü benim abim benim abim olduğu için ayı çünkü. Ne dediğimi ben de anlamadım. Arkadaşlar kayıp toka setimin şeyini buldum. Oha, ağzımın içine soktum. Şimdi arkadaşlar bunu abimin Tamamdır.
Al bize ne?
Allah! Arkadaşlar şimdi abime kadın kıyafeti giydireceğim. Bir yere gidiyoruz diyeceğim. Ona kadın kıyafeti giydireceğim. Onun e, işte şey yapacağım. Ne de ağzın ağzın içinde ağzı açık uyuyor ya o. İşte kalem batırıp çıkaracağım ağzına. Sonra o da ağzı sulandığı için Defne bana su getirecek. Suyun içine <clears throat> tuz falan katacağım. Öksürecek, sonra uyumaya başlayacak. Derin bir uykuya dalacağına inanıyorum. Sonra süt, ay tuzlu ayran falan filan içerim. Sonra e, onun neydi ya? Oh! Ona <laughs> ona elbise giydirip kız elbisesi giydirip hem de pembiş pembiş Instagram'a yayınlayacağım. Arkadaşlar pantolonunu çıkarmadım çünkü ayıp. Bu da bebeğinin üstünü giydirmeye çalışıyor. Arkadaşlar şimdi kaçıncı?
Adım bu arada Gökçe.
Kaçıncı?
Oo.
Oy. Arkadaşlar yavaş yavaş akşam olmaya başlıyor. Işığı da kapatacağım. Menajerim de uyuyacak. Arkadaşlar şimdi menajerimin yatağını hazırlıyorum. Allah, öyle hazırlanmaz menajerim.
Ben nasıl ha? Dur şöyle yap da ben ayağımı koyayım. Nerede ya? Dur lan. Geride kal.
Gel menajer, gel gel gel. Arkadaşlar böyle şimdi ben de ışığı kapatıp yatacağım. Arkadaşlar şimdi ışığı kapatacağım.
Allah!
Arkadaşlar şimdi ben e, abimi biraz fa- fazla ağladı ve korkudan ağladı bu arada. Çok fazla korkuyor ve tiki var. Şimdi birazcık sessiz ol. Tamam. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi ben yatacağım. Şimdi yatacağım. Işıkları kapatayım, yatacağım hemen. Işıkları falan kapattım ben. Kameranın flaşı orada. Şimdi uyuyacağım ben. Kamerayı da ayarlayayım şöyle. Arkadaşlar şimdi ben yatacağım da abimin ilk defa böyle derli toplu yattığını görüyorum. Şimdi arkadaşlar kendimi seriyorum. Uyumam lazım benim. Her yeri yıktı yine ya. Koca ayak. Burada da uyuyamayacağız. Arkadaşlar kaldırdım ayıyı, akşam yemeği yiyor şu an. İyi misin?
Selamünaleyküm.
Akşam derli toplu uyu.
Aleyküm.
Derli toplu uyuyor. Orana burana.
Deli toplu. Allah.
Orana burana pamuk tıkacağım artık.
Ya.
Kim horluyordu lan?
Evet manyak da akşam yemeği yiyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sabah olmaya başladı. Hala hiçbirimiz.
Ulan neden akşam akşam yemek yiyorsun ha?
Hala hiçbirimiz bunun yüzünden uyuyamadık. Sen uyu, biz de uyuyacağız hadi. Ben nerede uyuyacağım?
Perde kırıldı.
Oh! Arkadaşlar perdeyi kır.